Garmin saatlerde harita ekranında uydu görüntüsü kullanma ile ilgili bir video olacak bu. Ee, Garmin'in harita özellikli saatlerinde harita altlığı olarak uydu görüntüleri kullanabiliyoruz. Bunun için Garmin'in e, ücretli Bird's Eye Imagery seçeneği var. Bunu sitesine üye olup sitesinden satın alıp Basecamp uygulamasıyla vesaire e, belli bölgeler seçip bunları saatinize indirerek kullanabiliyorsunuz. Tabi bu ücretli bir seçenek e, ve özellikle ülkemizde biraz pahalıya geliyor. Ayrıca e, dünyanın her tarafı içinde var mı bilmiyorum. Ama bunun ücretsiz bir alternatifi var. Bu da Google Earth'ten direkt görüntüyü kendimiz hazırlayıp saate e, transfer etme. E, bunun için öncelikle Garmin'in harita desteği olan, harita özelliği olan bir saatine ihtiyacınız var. Hani harita desteği derken e, Fenix üç ya da e, Vivoactive saatlerdeki gibi gittiğiniz, hareket ettiğiniz rotayı çizgi şeklinde gösteren saatten bahset, saatlerden bahsetmiyorum. E, bulunduğunuz noktayı harita ekranı üzerinde gösteren, yani kendisinde yüklü haritası olan saatlerden bahsediyorum. E, bunlar Garmin'in Fenix beş X seri, e, beş X ve türevleri, Fenix beş Plus serisi, Fenix altının e, Pro ve Sapphire serileri gibi saatler, Fenix yedi serisindeki saatler, e, Mark serileri, hani Fenix beş X temelinde altı X, e, şey altı Pro temelinde üretilmiş diğer saatler oluyor. Geçen yılın Forerunner dokuz yüz kırk beş modeli vesaire, bunlarda da var bu destek. Ee, hani böyle bir saatiniz varsa harita altlığı olarak uydu görüntüsü kullanabiliyorsunuz. Ee, ayrıca harita özellikli hani Garmin'in bu el tipi G P S cihazları var. Bunlarda da çalışıyor aynı yöntem. Bunun için e, Google Earth uygulamasına ihtiyacınız var. Bir de e, GIMP uygulamasına, G N U Image Manipulation Program. Hani e, bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama GIMP'i kullanmak zorunda değilsiniz ama bunun e, bize ufak bir faydası var. Hani hali hazırda kullandığınız bir resim, fotoğraf düzenleme yazılımı varsa bunda da bu özellik olacaktır. Onu da göstereceğim. Şimdi öncelikle e, Google Earth'ü açtık.
E, saatimize görselini, uydu altlığını aktarmak istediğimiz bölgeyi seçeceğiz. Tabi bunun için e, öncelikle harita ekranını temi-, temizlememiz gerekiyor. Şu yandaki seçeneklerden hepsini kaldırarak sadece altlığın, altlığın olduğu temiz bir görüntü seçelim. Ondan sonra da, e, N'ye basarak ya da şuradaki komutlarla tam kuzey-güney yönünde eşitleyelim haritayı. Sonra görüntü olarak alacağımız kısmı ek-, ekranın ortasına alalım ve şöyle, e, farenin orta tuşu, tuşuna tıklayarak ya da tekerleğe tıklayarak bir, e, doksan derece hani dik açıyla bakacak şekilde eğimimizi de bir ayarlayalım. Yoksa bu kalibrasyonda bize biraz sıkıntı çıkaracak. Benim almak istediğim bölüm şuradaki şu yol olacak. Ee, az çok belirledim. Hizaladım. N'ye bastım. Kuzey güney hizasında hani hizalandı görüntü. Bundan sonra, e, file kısmından save, kaydet, hani dosyaya kaydet, e, fotoğraf olarak, görüntü olarak kaydetme seçeneğini kullanıyoruz. Save image. E, şu an kullandığım işletim sistemi İngilizce olduğu için o şekilde görünüyor. Sizde Türkçe'de görünebilir. Ondan sonra, e, şurada çıkan seçeneklerde bir çözünürlük seçmemiz gerekiyor. E, saatte çalışabilmesi için bin yirmi dört çarpı bin yirmi dördün üzerinde bir görüntü olmaması lazım. Şu an bende bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz var. Bunu kullanacağım. Bunu seçince, e, görüntü alanım şu şekilde belirlendi. Bunun için de, e, alacağım görüntünün olduğu alanı şöyle seçebiliyorum. Yine biraz şöyle tekerleğe tıklayıp hareket ettirerek tam doksan derece hani, e, tam tepe bir noktadan baktığım bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Tekrar N tuşuna basıp kuzey yönünü, kuzey güney yönünde hizalıyorum. Daha sonra istiyorsanız şuralara isim bir şey verebilirsiniz ya da bunları kullanmayabilirsiniz de. Ama bunlar, e, <clears throat> saatte görüntümüzde görünecek. Bu yüzden önemli alanın, e, şu noktalara denk gelmemesine dikkat edin. Daha sonra Save Image diyoruz. Bize bir dosya yolu istiyor. H Y Y dedim. Kaydettim. Sonrasında <clears throat> H Y Y dediğimiz gör-, görseli buluyoruz şuradan. Bunu GIMP uygulamasıyla açıyoruz. GIMP uygulamasında özel bir şey yapmayacağız. Sadece File, e, Export As ya da dosya işte dışarı aktar kısmından olan dosyanın üzerine kaydetme seçeneğini kullanacağız. Yani export dışa aktar. E, burada üzerine yazma ile ilgili bir soru soracak. Replace ya da üzerine yaz diyeceğiz. Sonra e, şu ufak ekran geldiğinde Advanced Options, gelişmiş seçenekler kısmından Progressive seçeneğini kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. E, kalite ayarı vesaire seçebilirsiniz ama gerek yok. Hani yüzde, yüzde de kalabilir. Sonrasında export dışa aktar dedik. Bir daha GIMP'le işimiz bitti. Ondan sonra şunu kapatabiliriz. Ee, şurada Add Image Overlay diye bir seçenek var. dört numara. Buna tıkladığımızda da şöyle bir pencere açılacak. Şöyle e, yeşil çizgiler görünüyor. Buraya işte haritanın haritayla ilgili bir ad girebiliriz. H Y Y işte haritası ya da görüntüsü bir şey. Link kısmına da bizim e, fotoğrafımızı, az önce kaydettiğimiz görüntüyü seçeceğiz ve bunu ekranın dışına bir alalım. Sonrasında e, şurada Transparency seçeneği ile, şeffaflık seçeneği ile şöyle e, iki görüntünün de hani Google Earth üzerinden açtığımız görüntüyle Google Earth'ün kendi altlığındaki görüntüsünün e, ikisini de aynı ekranda görebileceğimiz bir şey de bir şeffaflık verelim ikinci görüntümüze. Bu pencereyi kenara alalım. Daha sonra ne yapacağız? Şu yeşil çizgileri kullanarak e, üstteki görüntüyle alttaki altlığın hizalanmasını sağlayacağız. Hani gördüğünüz üzere şuradaki iki yol mesela aynı hizada değil. Burada yine aynı hizada değil. Buralarda sıkıntılar var. Bunları ayarlayacağız. Şöyle şu köşe mesela hizalandı. Buralarda yine sıkıntı var. Şimdi buradan tutacağım. Netlenene kadar. Buraları da hizalandı. Bakıyorum bu taraflara, hani görüntü bulanık, bulanıksa bir hiza sorunu var demektir. Her nokta tam iyi hizalanmayabilir. Bunun sebebi de genelde şu e, eğimle ilgilidir.
Ama bir yapmaya çalışalım, uğraşalım. Elimizden geldiğince. Mesela şurası oldu gibi, bu sefer biraz burası bozuluyor. Az çok her taraf belli bir hizaya geldi. Dört yönde az çok belli bir hizaya geldi. Bundan sonra ne yapacağız? H Y Y haritası, şu küçük ekranımıza geldik. OK dedik. Şurada H Y Y haritası diye e, yerlerimizin altında H Y Y haritası diye bir seçenek çıktı. Buna sağ tıklayıp Save Place as yeri kaydet diyeceğiz. Ve e, yeri K M Z uzantılı olarak kaydedeceğiz. Save dedik. Artık bu yer e, K M Z dosyası şeklinde kaydoldu. Daha sonra e, Garmin saatimizin içine girelim. Primary klasöründe, Garmin klasörünün içinde Custom Maps diye bir seçenek var. Bir dosya var daha doğrusu. Bir dosyada değil, klasör var. E, bu H Y Y haritası dosyamızı buraya kopyalayacağız. Tabii şu an e, burada karakter sorunu oldu. Kul-, e, kullandığım işletim sisteminde İngilizce dil seçili olduğundan. Daha sonrasında saatimizi, e, saatimizin U S B bağlantısını kestiğimizde bir daha bu haritayı kullanabiliriz. E, yalnız burada bahsetmedim ama saatin U S B kablosuyla, e, bilgisayara M T P modunda bağlı olması gerekiyor. Bundan sonra dediğim gibi saatin içinde primary klasörü, Garmin klasörü içinde Custom Maps klasörü, e, Fenix beş X vesaire önceki daha eski serilerin, e, yolu biraz farklı olabilir ama çok farklı değildir. Hani primary yerine, e, sanırım direkt Garmin klasörü oluyordu onlarda. İşin, e, detay kısmı, hani önemli kısmı şu Custom Maps klasörü. Bunun içine K M Z uzantılı dosyamızı atacağız. Bir daha saatte bunu kullanacağız. Ee, burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok detaylı bir harita, hani yüksek çözünürlüklü bir harita istiyorsak Harita oluştururken kullanacağımız alanı da buna göre seçmemiz gerekiyor. Hani daha yakın bir daha e, yeryüzüne yakın bir noktadan görüntü almamız gerekiyor. Daha geniş bir alan için daha uzaktan almamız gerekiyor. Tabi bu durumda detay azalacaktır. E, şunu da unutmayalım tabi, kullandığımız görselin de bin yirmi dört çarpı bin yirmi dört pikseli geçmemesi gerekiyor. Geçersek bu sefer e, saatte görünmez. Bu da bir sıkıntı. Hani zaten e, buna meraklanırsanız biraz kurcalamayla işin tam böyle püf noktasını, pürüzlerini, şeylerini öğrenirsiniz. Saate geçelim. Görüntüye saatte bir göz atalım. Bu görüntü saate attığımız uydu görüntüsü. Üstteki yol haritanın kendi görüntüsü, altta uydu altlığı var. Saatte görünen yeşil alan, kahverengi alan da diğer tarafı. Saatte bir aktivitede bir haritaya bakalım. Altlık her e, zoom seviyesinde görünmüyor. Belki detayla da ilgili olabilir ama biraz yaklaşmamız gerekiyor. Şöyle uydu altlığımız aşağıda altta görünüyor. Kırmızı çizgiler bizim e, koştuğumuz alan. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir kaliteli bir görüntü olmuyor. E, zaten saatin Fenix'lerin kendi ekranları altmış dört renk gösterebiliyor. Şu yeşil alanlarda da e, renk tonu ile ilgili noktalanmalar vesaire görünüyor. Biraz e, dithering olayı. Görüntünün daha az renge sahip görüntüye çevrilmesiyle ilgili şeyler. Yine de yeterince detay görünüyor sayılır. Ee, şuralarda Bahçeler falan vardı. İşlenmesi biraz zaman alabiliyor bunların. Bu da şehir içi mesela. Tabi az önceki harita hazırladığım harita değil. Daha önceden yüklediğim bir harita bu da. Yani bir altlık. Ne oluyor? Bu uydu görüntüsü e, haritanın kendi görüntüsünün altında bir görüntü olarak yerini alıyor. E, Garmin Epix gibi daha yüksek ekran çözünürlüğü ve daha fazla e, renk gösterme kabiliyeti olan saatlerde daha iyi bir görüntü sunacaktır. Ancak burada da kısmen iş görüyor denebilir. Başka bir yere gideyim. Şurada da mesela bir yol var. Etrafında e, ormanlık, yeşillik bir alan var. Hani çok aşırı detaylı değil ama e, haritanın kendisinde olmayan alanları görebilmek için kullanışlı olabilir. Yani sonuçta e, Garmin haritaları OpenStreetMap haritasını temel alan e, saatler ve özellikle ülkemizde e, bu haritada veri kıtlığı var. E, az önce bahsettiğim şu Google Earth yazıları mesela haritanın köşesinde olan, bunlar da görünüyor burada.
Hani ülkemizde dedik e, harita kıtlığı var. E, haritaya baktınız, boş olan bir bölgede, veri olmayan bir bölgenin böyle bir haritasını, altlığını oluşturup kullanabilirsiniz. Az çok yol bulmada, navigasyonda yardımcı olabilir. Yoksa tam bir e, bilgisayarda ya da telefondaki bir Google haritalar deneyimini vermiyor tabii ki. Uydu görüntüsünü Google Earth'te oluştururken e, görüntüyü çok iyi hizalamak önemli. İyi hizalanmadığında haritanın kendindeki yollar ile altlıktaki yollar arasında farklar olabiliyor. Mesela şurada e, haritanın yolu görüntüdeki yoldan daha güneyde seyrediyor. Hani bunun olmaması için öncelikle Google Earth'te görüntüyü almadan önce, fotoğrafı kaydetmeden önce görüntünün tam dik açı, açıdan alındığından emin olun. Dik açıda alınmazsa görüntü e, köşelerden bir miktar eğik olacağı için kalibrasyon esnasında hani altlıkla üst görüntüyü hizalarken sıkıntı çıkacaktır. Bu da hem e, hizalama esnasında bizi uğraştıracak hem de istediğimiz sonucu elde etmemizi engelleyecek. Hani burada çok önemli bir sıkıntı yok. Altlıktaki yolla e, haritadaki yol birbirinden biraz uzak gidiyor ama daha sıkıntılı yerler olabiliyor. Mesela daha önceden oluşturduğum bir görüntüde şuradaki yol tamamen şurada görünüyordu. Altlıkta hani resmen şuradaydı. Böyle sıkıntılar olabiliyor. Onun için biraz alıştırma yapmakta da fayda var. Yüklediğimiz altlıklar belli noktalarda kesişebilir ama mümkün olduğunca bu kesişmeyi azaltmakta fayda var. Yoksa çizim hataları oluşabiliyor. Ee, şöyle e, hizalaması farklı şekilde olan farklı görüntüler üst, üst üste geldiğinde e, hatalı hizalama oluşabildiği gibi ayrıca haritanın çizimi esnasında da e, gecikmeler, sıkıntılar olabiliyor. Bu yüzden e, mümkün olduğunca kesişmeyi mahal vermemek lazım.
Bir de e, şöyle bir şey de var. Sonuçta bu e, saatin işlemcisine, yeni cihazlarda G P U'suna, görüntü birimine daha fazla yük bindiren bir işlem. Bu da e, sonuçta aktivite esnasındaki güç tüketimini bir miktar arttıracaktır. Hani normal harita kullanımı e, da bir miktar zaten arttırıyor. Çok aşırı önemli bir derecede olmasa bile ama bu da ona e, bütün yüzeyin, bütün ekranı sürekli çizimi esnasında bir miktar daha fazla yük bindirdiği için güç tüketimini bir miktar arttıracaktır. Ayrıca e, sürekli kullanırken e, işlem yükü arttığı ve bellek ihtiyacı, bellek kullanım ihtiyacı da arttığı için belli takılmalar, görüntü bozulmaları şeyleri olabilir. Hani normal bir kullanımda genel olarak genelde hani olmaz ama şu an mesela hareket ettirirken geç çizilme gibi sorunlar olabiliyor arada, fark ediyorsunuz. Bu hani normal bir kullanımda aktiviteyi açtın, yürüyorsun, koşuyorsun, takip ediyorsun. Arada dönüp ekrana bakıyorsun, bir haritayı inceliyorsun. Genelde olmaz. Ama şöyle kesişim noktalarında böyle şeyler olabiliyor daha çok. Çünkü cihaz e, bin yirmi dört çarpı bin yirmi dörtlük iki farklı görüntüyü eş zamanlı yüklemeye vesaire çalışabiliyor. Ya da birini yüklerken diğerini silerek işte bellek, belleğini temizliyor vesaire. İç süreçleri çalışırken biraz böyle sıkıntılı çalışabiliyor. Hani mümkün olduğunca görselleri kesiştirmemekte fayda var. Ee, daha iyi, daha detaylı bir görüntü istiyorsanız Google Earth'te görüntüyü oluştururken daha yakınlaştırarak bir e, görüntü oluşturacaksınız. Yani bu şekilde e, ücretsiz bir şekilde ihtiyacınız olan bölgenin, bölgenin altlığını oluşturup Garmin saatinize yükleyebiliyorsunuz.